Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation dört geldi ama anneannem, ay, halam ve babaannem gelemedi ama biz aldık gördüğünüz gibi. Şimdi G T A beş, FIFA yirmi, PES iki bin yirmi. Arkadaşlar PES iki bin yirmi oynayacağız. Burada bir top açılımı yapacağız. İlk defa YouTube kanalımızda top açılımı yapacağız. Hemen o zaman başlayalım. Şu an ilk defa top açılımı yapıyoruz. Şuradan kumandayı yani şuradan bir kumandanın sesini tamamen kısalım. Tamam. Başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi durun. Heh. Arkadaşlar şimdi buradan yüzde yirmi siyah top ve arkadaşlar Messi, Ronaldo, Lewandowski bayağı bir siyah top var. Ama arkadaşlar şu benim hoşuma gitmedi. Neyse onu sonra gösteririm. Alexis Sanchez sarı top. Yani onu birazcık şaşırdım. O zaman başlayalım. Minecraft para dedik ve evet dedik ilk topu aç. Arkadaşlar ilk defa top açılımı yapıyoruz YouTube kanalına. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen Türkiye'ye gittik ilk toptan. Gümüş top Fenerbahçe'den Serdar Aziz geliyor. Hoş geliyor. Bize şu an herkes lazım. Bir tane daha açıyoruz. Değil. Burada arkadaşlar daha Rockstar da var. Böyle Rockstar. Güzel isim çıksın. İngiltere'ye gittik. Bakın ne çıkıyor. Pum. Siyah top. Kim? Alexandro Arnold çıkıyor arkadaşlar. Alexandro Arnold. Sağ bek çıktı. Sağ bek ihtiyacımız vardı. Bu arada arkadaşlar sağ bek ve sol bek çok nadir çıkıyor. Yani zar zor çıkıyor. Ve diğer topumuz gelsin. İspanya Messi olabilir. Hadi be, güzel bir şey. Messi mi? Arkadaşlar Lionel Messi, bu adam neyin nesi? Messi! Bu adam neyin nesi? En iyisi çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisini çıkardık. Bir de arkadaşlar bir box draw'dan açalım. Bakın arkadaşlar yüzde otuz siyah top. Agüero, Alisson, Suarez bayağı iyi isimler var. Buradan da açalım. Marka parası dedik. iki yüz elli marka parası dedik. Arkadaşlar Messi çıktı.
İngiltere. Sol. Yok. Kim güzel isim olabilir. Siyah top. Kaleci Alisson. Alisson Becker. Alisson Becker çıkıyor arkadaşlar. Bir de Douglas Costa geldi. Sarı top olarak. Şimdi beş tane daha açabiliyoruz. beş topta. Bakın ne çıkıyor. Ama buradan da bir de Ronaldo geliyormuş. Yok, çöp. Çöp geliyor. Sarı top geldi. Çöp. Neyse ama Messi çıkarttık arkadaşlar. Biraz bunları açtıktan sonra e, şey yapacağız. Maçta yapacağız. Bir de takımımı da göstereceğiz. Ya topumuzu... Ronaldo mu? Hadi be Ronaldo! Fake'e bak. Fake'e bak ya. E gerçekten bana bir fake yaptı ya Konami. Üç top daha açacağız. Sonra takımımı göstereceğim. Sonra bir tane de maç yapacağım. Şu an kayıttayız. İspanya. Tekrardan mı Messi? Yok. Siyah top. Real Madrid. Toni Kroos man. Toni Kroos. Aynen Toni Kroos. Toni Kroos. Arkadaşlar şu an YouTube kanalımızda ilk top açılımımız. Yani ilk defa top açılımı yapıyoruz yani YouTube kanalımızda. Ona çok mutluyum arkadaşlar. İki, bir tane, iki tane daha açabiliyoruz. Evet. İspanya iyi birisi olabilir. Tekrardan mı Messi? Yok, sarı top. Sarı top çıkıyor. Arkadaşlar bu son top. Ondan sonra takımımı göstereceğim. Ondan sonra bir tane de maç. Son top. Açtık. Hadi bir Ronaldo ver. Türkiye'ye gittik. Geç. Galatasaray'dan Emre Kılınç. Arkadaşlar Emre Kılınç Galatasaray'a geldi. Arda Turan da geldi. Yani Emre Kılınç geldi. Hoş geldi. Galatasaray. Zaten Galatasaray'da. Arkadaşlar toplarımızı bitirdik. Arkadaşlar Messi çıktı. Messi çıktı. Alisson Becker. Arkadaşlar bir takım yönetimi dedim. Takımın bu, bu şekilde. Yani iyi bir takım. Şöyle takımın böyle. İbrahimovic forvette. Şimdi arkadaşlar Lionel Messi. Messi.
Şurada İbrahimovic'ini arttırır. Şöyle koydum Messi'mi. Şöyle yerlerini değiştireceğim. İbrahimovic çıkacak. Douglas Costa. Douglas Costa. Douglas Costa geldi. Ondan sonra kaleci Alisson kaleye geçecek. Sonra Toni Kroos. O Mbappe ne attırıyor Toni Kroos. Sonra Alexander Arnold şurada arttırır arkadaşlar, takımı uçuyor ya. Şu sol bek de çıksa bayağı iyi olacak. Ama arkadaşlar takımımız ölüyor ya. Çok güzel bir takım. Arkadaşlar Messi'yi çıkardık. Yani Messi. Kayıttayız değil mi? Aynen kayıttayız. Bir de bir maç yapalım arkadaşlar birebir karşı. Ve rakibimiz şu an saat sekize yirmi beş var. Aynen rakibimiz çıktı. İlk sahadayız. Ve rakibimizin takımı İbrahimovic, Mbappe, Rashford. Diğerleri işte çöp ama bizimki. Arkadaşlar Melik Demirel'i seksen oldu. Douglas Costa, Messi. Uy, uçuyor takım. Arkadaşlar ilk top açılmamızda böyle. Yani ilk top açılımı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bu PES iki bin yirmi bir yani yirmi değil. yirmide çekeriz bugün. Yani yirmide çekeriz. Yani yirmide çekeriz arkadaşlar. PES iki bin yirmi de gelecek arkadaşlar. Şu an maça geçeceğiz. Kayıttayız. Tam kayıttayız. Ve sonra müthiş mücadele başlayacak. Başladık. Tamam. Messi. Messi. Tamam. Tamam. Bu da arkadaşlar Galatasaray'ı seçtim. Oha Messi. Aa Messi değil. Messi olmadı. Douglas Costa hayır. Tamam aldım. Messi. Messi sayıyla. Messi bu adam neyin nesi? Sayıyla öyle bir gol attı. Hemen izleyelim arkadaşlar. Mükemmel gol. Arkadaşlar sadece ilk yarı oynayacağız. Lütfen kızmayın. E çünkü kameranın süresi beş dakikacık. Aynen.
Arkadaşlar maçı yarıda bırakabilirim. Çok özür dilerim. Yani ona. Douglas Costa. Alexander Arnold yeni çıkardık. Tamam Messi. Messi. Ver pasını. Şu mor oyuncu. Böyle arkadaşlar sizden özür diliyorum. Çünkü o haftanın takımı oyuncularını açtım. Ama Muhammed Salah ve Falcao'yu vermedi. Tamam aldık. Merih Demiral. Messi. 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 Arkadaşlar şu an heyecanlı geçiyor. Topu alamıyoruz. Aha. Douglas Costa. Messi gördü. Messi. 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 Sol pis direkt. Hayır. Messi hayır. Arkadaşlar şu direkler kaldırırsın. Kampanya düzenliyoruz. Vasal. Arkadaşlar yani Rashford, Alexander Arnold da bir çalım yaptı ama alırız. Tam verdi. Douglas Costa! Olmuyor. Arkadaşlar maçı yarıda bırakacağım galiba. üç dakika var. Yoksa kamera kapanacak video. Arkadaşlar çok da konuşmuyorum. Konsantre oluyorum. Tamam Douglas Costa hocam ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım hocam? Bakalım. Hiçbir şey yapmadım. Bu ne? Top alıyorum. Toni Kroos. Top alıyorum hocam. Oy, indirdik. Yani. Gol yemeyelim hemen. Toni Kroos. Allah! Toni Kroos! Adamın dibi. Toni Kroos! Hiçbir şey yok hocam. Hop aldık. Tamam. Emre Belözoğlu. Hayır! Oy tamam çıktı çıktı. Arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyım ha. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yani. Tam indirdim. Hayır yapma yapma. Hocam hiçbir şey yok ya. Al işte free kick. Free kick. Şöyle yapayım ben hocam. Hocam şöyle yapacağım. Al işte.
Mükemmel bir free kick golü yedik. Ya ne yapıyorum? Oyuncu orada bir şey yaptı ya. Arkadaşlar. <clears throat> Messi. Gel lan buraya. Sen on. Aha. Geliyorlar. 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 İkinci gol. Hayır, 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 hayır. Alisson Becker. Yeni çıkardık onu. Alisson Becker. Yeni çıkardık. Korner. Uy. Korktum ha gol sandım. Arkadaşlar maçı yarıda bırakacağım. Üzgünüm. Nasıl olsa video uzun oldu. Yani top açılımı takımın gösterdi. Şu an maç yapıyoruz. Arkadaşlar Messi çıkardım ya. Arkadaşlar Messi, Messi. Messi, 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 Messi dedim Messi. Messi soluyla. Messi dedi ki oğlum onlar gol atınca biz de atarız dedi. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Çok özür dilerim videoyu yarıda bıraktığım için ve bye.